Az önce yürüyüşten geldim. Yürüyüş yapanların sayısı azdı. Hava da gayet güzeldi. Sokak hayvanı da azdı. Sokak hayvanlarının sayısı bazen dengeleniyor. İşte hayvanseverler evlerini alıyorlar. Ama sokağa bırakılan hayvan sayısı artmaya devam ediyor. Yani bir yerde bir sorun olur. Mesela sokak hayvanı olur. Belirli kişiler de elini taşın altına koyar, o sorunu çözer. Yani bunun çözümü nedir? Himayesini almak, onun bakımını sağlamak, işte karnını doyurmak gibi. Ama diğer yandan başka kişiler başka yerlerden sokak hayvanlarını getirip nasıl olsa bu insanlar bakıyor deyip sokağa bıraktıklarında işte orada bir kaos oluşuyor ve iyi niyetli insanlar da artık diğer insanlar gibi olmaya başlıyor. Çünkü günümüzde her şey başarmak için çok çaba istiyor. Ve kaldı ki sadece bizim elimizde olan bir şey değil. Örneğin bir sokak hayvanını sahiplendiğimizde bu bütün aileyi, bütün mahalleyi, bütün ilçeyi de ilgilendiriyor. Yani hayvanın önüne bir tane kuru ekmek atmakla bu iş olmuyor. Sonucunda hayvan obez oluyor, sağlığı bozuluyor. Ama insanların vicdanı rahat. İşte karnı tok. Yani bu şekilde karnı tok değil. Kaldı ki insanlar için bile sağlıklı değil. Basit karbonhidrat çünkü. Günümüzde belediye fırınları, halk ekmekler beyaz ekmeğin içerisine kepek karıştırıyorlar. Onu dengelemeye çalıştırıyorlar. Ve uzmanlar da sürekli artık buğdayın genetiği değişti, çok fazla ekmek tüketmeyin diyor. Biz Türk milleti olarak ekmek yemeden karnımız doymuyor. Ve ekmek yiyince mutlu oluyoruz çünkü en basit antidepresan ve seçenek çok fazla önümüzde. Uzmanların söylemleri bazen birbiriyle çelişiyor ve insanlarda güvensizlik hissi yaratıyor. Adam da diyor ki işte ben ona buna gideceğime şöyle arkadaşlarımla otururum, içerim, yerim, böyle kafamı dağıtırım. O bana iyi gelir. Şimdi gideceğim, bana akıl verecekler. Benim aklım yok mu? Başkasına akıl danışayım diyor. Bazen işte böyle Basit problemlere basit çözümler bulunabiliyor. Onun için biz Türk halkı olarak ekmeği severiz. Pişirmeyi de severiz. Piştiğinde evdeki varlığını ve kokusunu da severiz. Ancak çok fazla tüketilmeli. Yani ana yemek değil ekmek. Çok fazla tüketilmemeli. Sabah kahvaltısında iki dilim, öğle yemeğinde iki dilim, akşam yemeğinde iki dilim. Hadi bazı günler işte sandviç yaptık, tost yaptık. Yani günde bir ekmeği bitirdik diyelim. İkincisi gün dengelememiz gerekiyor. Yani o gün basit karbonhidrat, işte makarna, pirinç, beyaz ekmek tüketmemek gerekiyor. Bulgur tüketilebilir, mercimek, yeşil mercimek, fasulye, nohut gibi eğer sağlığımız el veriyorsa. Ama işte yani değişmiyor. Ee, biraz ileride bir ev gördüm. O ev e, ilk buraya geldiklerinden beri, yani taşındıklarından beri so- sürekli sokak hayvanlarına yardım ediyor. Kapılarının önlerine su bırakıyorlar. Böyle leğen dolusu mama bırakıyorlar. Ama artık mama fiyatları çok arttı. Yani bir çuval dört yüz lira, bin lira gibi. En basiti işte dört yüz lira. O da hani e, çoğu işletme bize yardımcı oluyor. Sokak hayvanlarına besleme yaptığımızı bildikleri için uygun vermeye çalışıyorlar ama gerçekten de pahalı e, bu gıdalara ulaşmak ve günden güne güçleşiyor. Tabii kime göre bilemiyorum. Yani bazen alışveriş vloglarını izliyorum. Böyle patı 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 pat alıyorlar. Yani hiç bakmıyorlar fiyatlarına. E demek ki diyorum yani Türkiye'de her e, ekonomide insan yaşıyor. Yani ekonomik krizi sadece belirli bir kesim çok keskin yaşıyor. Diğerleri bizim kadar ağır hissetmiyor bu ekonomik zorlukları. İşte o ev böyle üç dört tane hayvanı evine almış. Yani iyi niyetli olduğu zaten ilk günden belliydi. Ama şöyle bir şey var. Kapının, yani şu tel kapının açık kalmaması gerekiyor. İlk zamanlarda biz de bu hatayı yaptık. Çünkü bilmiyorduk. Böyle örtülü olması gerekiyor. Mesela bunu şeyler de uygulamıyor. Profesyonel köpek bakıcısı, köpek yetiştiricileri hayvanı koyuyorlar mesela bir tel kafesin arkasına ama bir perdeleme yok. Burada yoldan geçen kişi de rahatsız oluyor, hayvan da rahatsız oluyor. Mesela tam dinlenecek, yoldan birisi geçiyor, o onun için bir uyaran ve agresifleşiyor. Agresifleşince vücudundaki bütün sistem aksıyor. Yani strese girince hasta olabiliyor ya da işte o havlayınca yoldan geçen bir kadın, çocuk, ne bileyim ya da işte bir yaşlı strese girebiliyor, korkabiliyor. Az önce yine yürüyüşteydim. Ee, yoldan ördek mi, kaz mı öyle bir şey geçiyordu. İşte köpek hayvana e, doğru koştu. Yani köpek ördeğe doğru koştu. Adamcağız böyle nasıl korktu, nasıl zıpladı. Yani kaldı ki koskoca erkekler bile korkabiliyor. Çocuklar, kadınlar daha da korkar. Onun için evcil hayvan aldığımızda evimize böyle bir perdeleme yapmamız gerekiyor. Hem hayvanın sağlığı için, hem komşularımız veya yoldan geçen vatandaşlar için, hem de kendimiz için. Bu çok önemli. Ne kadar stres çünkü o kadar hastalık demek. Eskiler doğru söylemiş. Her şeyin başı huzurda, iyi hissetmekte. Burada da çöplerimiz var. Buraya lay lay lom getirdiler böyle bağıra çağıra dün buraya attılar bunu. Ee, yani burası mahallenin ortak kullanım alanı gibi bir şey. Buraya insanlar çöp atıyor ve sürekli buradan toprak aldıkları için burası çukurlaşıyor böyle. Bu kadar tantana yapacak, bu kadar e, şey yapacak, yüksek ses çıkartacak ne gibi bir şey var bilemiyorum. Böyle insanlar, bu da yastık gibi bir şey sanırım. Ev eşyası atmışlar. Ve ellerine geçirdikleri her şeyi buraya atıyorlar. Plastikmiş, işte ne bileyim ev eşyasıymış ve bu kullanılabilir mesela. Belediyeye iade etseler bunu, belediyeye verseler, belediye güzelce yıkasa, kurutsa, buna ihtiyacı olan bir sürü insan var. Bunu kullanabilir. Bu şehirde olmasa bile başka şehirlerde var. Artık günümüzde şey çoğaldı, gönüllü sayısı çoğaldı. Gönüllüler bir şehirden başka bir şehre nakil yapabilirler. Ama bu duyarlılık burada oluşmamış. İnsanların yaşı artıyor ama olgunlukları artmıyor. Yani giderek ebeveynlerdeki teyze, abla, hala, ne bileyim büyük anne e, gibi kavramlar artık bitiyor. Böyle tantanacılık, işte ima kültürü yaygınlaşıyor. Bu da sanırım işte TikTok, Facebook gibi e, sosyal medyalardan kaynaklanıyor. Çünkü orada herkes atarlı, herkes birbirine <laughs> ders vermeye çalışıyor, herkes birbirine ayar vermeye çalışıyor. Son dönemlerin meşhur ismi. Hani ayar kime göre ve neye göre veriliyor? Bundan nasıl bir fayda sağlanıyor? Yani bunlar zor işler ya. Bunlara kafa yormak gerekiyor ama işte o kadar vakit yok.
Karnımız acıktı. Çay yapmam lazım. Kahvaltı hazırlamam lazım. Balkonda yedi sekiz tane sokak kedisi var. Onların karnını doyurmam lazım. Bu kızın ilaçlarını vereceğim. Dün e, bir akrabamla konuştum. Bana diyor ki baktığın evcil hayvan say-, e, hayvanların sayısını azalt. Yani keşke bu bizim elimizde olan bir şey. E, bizim elimizde değil. Yani biz gidip de ben hayvan bakmak istiyorum bunu bana verin demiyoruz. Tesadüfen önümüze çıkıyor. Yollarımız onlarla kesişiyor. Mesela işte bu kızın gözü neredeyse dışarıya çıkmıştı. İki aylık bir kedi, bir damlacık bir şey yani, bir can. Ne yapayım onu? İyileştirmeyeyim mi? Yani gidip de ben pet shop'tan almıyorum cins hayvan, akıllı hayvan diye. Bir şekilde onların yolu bizimle kesişiyor ve her zaman şunu düşünmüşümdür. İnsanlar bir cenaze olduğunda hemen mevlütler yapılıyor, işte sofralar kuruluyor, dualar isteniyor, Allah'a yakarılıyor falan filan. Ama sokakta onca aç hayvan var, ilgi isteyen, yuva isteyen canlı var. Onların duasını kimse almak istemiyor. Yani zaten karnı tok olan bir canlıyı evine çağırıyorsun ve ondan dua istiyorsun. Ama her daim karnı aç olan ve ilgi isteyen, alaka isteyen bir canlıyı görmezden geliyorsun ve onun duasını umursamıyorsun. Yani bu bende her zaman bir soru işareti yaratmıştır çocukluğumdan beri. İnsanlar mesela mevlütlerde onca yemeği yapıyorlar yapıyorlar sonra hop çöpe. E sen yine günaha giriyorsun. Ya da işte daha birkaç gün oldu bir cenaze vardı. Cenaze için artık kimse öyle uğraşmıyor. Hemen hazır yemek geliyor belediyeden ya da işte belirli kuruluşlardan ve dünya kadar tek kullanımlık atık. E sen şimdi kendi sülalen için dua isterken tüm dünyaya zarar verdin. Okyanustaki balinaya zarar verdin. Ya da ne bileyim e, yeraltı sularını kirlettin. Yani şimdi bu nasıl bir anlayış ve zihniyet? En güzeli mahalle fırınında yaptırılan bir pidedir. Pidenin çünkü artığı azdır ve herkes sever. Artı en lezzetsiz bir bitki, yani bir otu bile pidenin üzerine koysak çok lezzetli hale gelir. Yani o pide fırınında bir şey var, iksiri var. Oraya ne girse lezzetli çıkıyor. Hani patatesi at, soğanı at, boş hamuru at, üzerine yağ sür, her şekilde lezzetli çıkıyor. Bizim kültürümüze uygun değil bu. Tek kullanımlıklı tablotlar geliyor, yanında tek kullanımlıklı bardaklar. Ee, bir yanda hoca mevlüt okuyor, hoparlör açık. Ee, ondan sonra insanlar yiyorlar, içiyorlar. Devasa çöp poşetlerine bırakıyorlar ve huzurla evlerine gidiyorlar. Bu yanlış. Bizim inancımıza aykırı bu. Yani bu şey değil ki, bir özel gün değil ki. Bir ibadeti yaparken bir başka canlı, bir başka evren, baş, bir başka Topluluk zarar görmemeli ve mutlu olmalı. Ya ibadet mi yapmak istiyorsun? Koy şuraya bak bir tane beslenme odağı. Ondan sonra ne bileyim sokaktan bir tane hayvanı kısırlaştır. Bir tane çocuk okut. Bir tane çocuğa yardım et, burs ver. İşte bunlardır ibadet ya. Ya ben gerçekten insanların bu rahatlığını, ibadet ediyoruz söyleminden sonra yaptıkları düşüncesizliği anlamakta güçlük çekiyorum. Bu böyle olmamalı. Çöpler getirilip bir evin, yani bir insanın yaşadığı yerin kıyısına atılmamalı. Belediye mi gelip alacak, o mu alacak, bu mu alacak? Yani her türlü çöp atılıyor oraya. İma yoluyla, bağırarak, çağırarak, beni rahatsız ederek. Yani bu ne kadar çirkin şeyler ya. Kaçıncı yüzyıldayız ya? İnsanlık ileriye gideceğine daha da ilkelleşiyor yani. Gerçekten şaşırıyorum buna.